Sikerim 5. soruyu, gel alaya gel. Kurbana temaşam o.
Eda kovalama Eda. Basarım butona.
Tamam başkan, anlaşıldı.
Merhabalar.
5 numara, 5 numara.
Hayır hayır.
Yo, ben değil.
8 numara ses ver bakayım.
8 numarayım.
8 numara benim lan.
Oğlum kimden geliyor?
Abi dur bak, vurma vurma. Hayır ya, vurma.
De artık ya halay çekiyordu ya da Fatiha okuyordu günahlarından arınsın diye bilmiyorum ama %1 milyon nokta trilyon Eda, eğer Eda çıkmazsa direkt bana verin.
4 numara gözümün önünde vurdu arkadaşlar. 4'ü verin değilse bana verin. Net yani. Neyse 9 numaraya verelim arkadaşlar. <laughs> Neyse bana verelim.
Ben de lobideydim. Önce restoranda...
Lan yok, 9'a vermeyelim ya. Tam emin değiliz aslında. Boş geçelim.
Bence verelim 9'a verelim 9'a verelim 9'a verelim.
Na ovuvuẹ vuẹ enyetuẹnwẹ vuẹ ugbemugbe osas.
Neye göre beni suçluyorsun?
Güvenlik kamerasından izliyordum çünkü.
Eda'ya verin. Eda yalan söylüyor.
Lan güvenlik kamerasından. Bak. Salaklar. Ay vallahi.
Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm öncelikle. Ben Tolunay Başer'i ölü gördüm. Elif Kaya kesti kütüphanede. Ondan sonra vente kaçtı.
Aleyküm selam ve görüşürüz 6 numaracığım. Ben Elif'in arkasındaydım gayet. Sen öldürüp oradan kaçıyordun ki Elif'i görünce tekrar gidip raporladın.
6 numara yani ben de Eda ile birlikte geziyordum zaten. Direkt orada gördük.
Arkadaşlar Eda'nın dediği doğru. Eda ve Sıla birlikteydik biz. 6 numara öldü.
Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim. Maliki yevmiddin iyyake.
Oğlum 5 numara 5. 5'e versenize.
Dur şurada namaz kılıyoruz. 10 numara ya. Boşa atın. Boşa arkadaş.
Fatiha okuyacaktık 10 numara ya.
Arkadaşlar boş geçiyoruz.
Ya şurada bir Fatiha okutmadın çocuğa ya Allah aşkına.
Oğlum adam cayır cayır kesiyor, bununla daha bir boş gezelim diye ya. 10 numara işte. Bana dokunma Eda, arkam sıra gelme Eda.
Adamı yakalayamıyor.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Kimse kaldı mı? Kaçla vampirsin? 9 kim amına? Bildin mi? Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Düzgünce böyle düzgün bir oyun. Şöyle görevlerimi yapacağım. Hayır, dans falan yok. Hayır. Bak Zeynep mesela burada. Aa. Hello gençlik, ben adli tıp uzmanıyım. Ve sanırım 9 numara ölmüş. Sanırım değil, ölmüş yani gayet güzel bir şekilde. Ve 5 numaranın ayak izleri vardı.
Arkadaşlar 7, 6 numara yalan söylüyor. Adli tıp benim.
6 numara geri zekalı, oradan hiç geçmedin.
Ben nerede bulduğumu bile söylemedim. 5 numara, sen nasıl diyorsun ki ben o taraftan hiç geçmedim? Mal mılar bunlar? Aa neyse, eşit kaldı. Yok bir sitemim. Hani düzgün oyun oynayacaktım ben ya. Ya bak bak bak, gördün mü? Buradan 5 numara geçti. Evet. Ben bu hani <laughs> ne haber bir?
Hiç. Oo.
5 numara öldürdü bunu. 5 numara öldürdü. 5 numarayı buraya geldi. Öldürdü gitti.
Abicim 6'yı direkt eleyin. 5 numara öldürdü gitti diyor da ben oraya geldiğimde 6 numara oradan uzaklaşıyordu. Beni görüp tekrar geri döndü. 6'yı eleyin, 6 vampir.
Şerifim 6'ya ne kadar verseniz de vermeyeceğim. Tamam.
Ben şeyde girdiğimizi unuttum. Acil tıp olduğunu unuttum. Bastım dedim. <laughs> Bari altta kalmayayım, acil tıpım diyeyim de. Adil tıp mı işte, neyse.
6 numara sen Joker'sin herhalde. Bir acil tıpım, acil tıp amına koyayım. Bir adli tıpım diyor.
Abi boş geçmeyin bak, 6 vampir.
Tamam ben 6'yı vuracağım. 6'yı vuracağım.
Evet sen beni vur.
6'yı vurma.
Sen beni vur. Ben gerçekten değilim. 5'i eleyin, beni delirtmeyin. Sizin beyninize tükürün.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Joker çıkma imkansız. Joker çıkması imkansız.
5 ile 8 abicim.
Joker çıkması imkansız.
Siz ne mal eşeklersiniz ya. Eşekler ya. Geceler aram oldu bak bu aralar. Daha da kanmam basit o numaralar. Seni unuttum kapandı. Ah. Teoman!
Senin güzelliğin beni benden aldı ya. Bu ne? Işık saçıyorsun.
Öldürmezsin değil mi beni?
Herkes öldürür sevdiğini. <laughs> Ahmet. Allah seni kahretsin. <laughs> Allah'tan Ahmet benden ya. Ne yapsam acaba bugün? Burada mı görevim varmış? Burada görevim varmış. <laughs> Kimin gözünün önünde önünde? <laughs>
Yok ya.
Katliam yaptık.
Ay 7 numaracığım sevdiğim. Kim öldürdü seni?
6 numara vampir olursam başını keseceğim atacağım.
Niye öyle diyorsun ya Ahmet?
Selamünaleyküm.
Songül Kaya. Ben de.
İyiyim, sen?
İyi ben de. Var. Nerede lan bu 7 numara? <laughs> Pembe ayrı bir yakışmış aslanıma ya. Ya ama 7 böyle olmuyor ki. Biz burada flörtleşiyoruz. <laughs> Neyse orayı yaparlar. Orayı yaparlar. Gitmene gerek yok. Ah güzelliğin beni benden aldı ya. Pembe de ayrı bir yakışmış. Yapmıyorlar oğlum gel ya.
Ölmüş. Ondan sonra direkt raporladım. Yani ben 6 numaradan şüpheleniyorum çünkü 6 numara orada görev yapıyordu ve ben geldikten sonra direkt orada uzaklaştı. Görev yapıyor gibi yapıyordu. Fake görev yapıyordu büyük ihtimal.
Lan ben o tarafa bile gitmedim. Beni gördün manzarada. Lan ben o tarafa bile gitmedim ya ben. Oyun salonuna geldim en son yani en yakın. Lobideydim sonra mutfağa gittim yani. Hiç o tarafa gelmedim ben. Büyük bir ihtimalle farklı birini görmüşsündür yani. <laughs> Çok yaptım ya.
Come on porke mada salafüble end from Turkish. Ejda gagaraştan ajavusta bajavustum. 6 da yanıma geldi. Ama bilemem. 6 nereden geldi bilemem.
Arkadaşım boş boş konuşmayın.
Zaten biz oyun salonundan aşağı doğru beraber gitmedik mi? Ey akıl gel götüme takıl.